Yok Artık kanalından herkese merhabalar. Öykü Çelik bambaşka hale büründü, son halini görenler şaşırdı. Makyaj sanatçısı Alp Kavasoğlu, ayrılık haberi ile magazin gündeminde olan Öykü Çelik'i baştan aşağıya değiştirdi. Survivor iki bin yirmi birde mücadele edip elenen Öykü Çelik, her ne kadar Yeşilçam'dan ilham aldığını söylese de daha çok pop müziğin ünlü ismi Lady Gaga'ya benzetildi. Birçok sosyal medya kullanıcısı, otuz üç yaşındaki oyuncuya, her halin başka güzel, diyerek övgü yağdırdı. Öykü Çelik yeni hali sizce nasıl olmuş? Yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı, abone olmayı unutmayın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.